Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağmur Sabancılar. Şöyle güzel bir model anlatımı yapmak istiyorum arkadaşlar. Modelimiz altı ve katlarından oluşmaktadır. İki kenarda işte kenar ilmeği olarak iki ilmek de artı ilmek olarak atabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde arkasına çeviriyorum arkadaşlar. Burası modelimin arka yüzü. Bakın arka yüzü de çok düzgün ve kusursuz, güzel bir şekilde görünüyor. Çok güzel hırka kazak olabilir arkadaşlar. Süeter olabilir veya kazaklarınızın orta kısmına sadece şöyle bir model olarak ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bence çok hoş durur. Ve ben bu modelle bir kendime kazak öreceğim arkadaşlar. İlerleyen günlerde inşallah onu da paylaşacağım detaylı bir şekilde anlatımını arkadaşlar. Ben görmüştüm. Çok güzel görünüyordu kazak olarak. İnşallah ilerleyen günlerde detaylı olarak yapıp paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi hemen size şöyle iki model olarak göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle ben mohair ip kullandım arkadaşlar. Şöyle aralarında pullar ve simli bir ip karışımı var arkadaşlar. Tam belli olmayabilir ama şu şekilde şöyle tutarsam sanırım biraz belli ışıktan dolayı. Şöyle bir ip arkadaşlar. Mohair bir ip. Çok güzel bence dokusu. Bu şekilde aslında 4 numarayla örülebiliyor arkadaşlar. 4 numaraya kadar örülebiliyor. Hatta 5 numarayla bile örülebilir. Yani kalın bir ip, ince değil. Ama ben 3,5 numarayla örüyorum arkadaşlar. 3,5 numara şiş kullanacağım. Şimdi 12 ilmek atalım. 2 de kenarlara atalım. İlmeğimizi 14 tane ilmek atacağız arkadaşlar. 14 tane ilmek atalım ve gelelim. Evet arkadaşlar, 14 tane ilmeğimi attım ve geldim arkadaşlar. Şimdi modelimin ters yüzündeyim arkadaşlar. Ters yüzünde, yani arka yüzünde tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Şöyle tüm ilmeklerimi ters olarak öreceğim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle kameramı. Evet, ilk ilmeğimi örmeden aldım arkadaşlar. İkinci ilmeğimi de hemen Evet, ilk ilmeğimi örmeden aldım arkadaşlar. Şimdi tüm ilmeklerimi arka yüzde ters olarak örüyorum arkadaşlar. İpimin arasında şöyle parlak floş bir ip karışımı olduğu için arkadaşlar ipim parlıyor olabilir. O yüzden biraz düzeltiyorum arada ekranımı. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum arkadaşlar. Işıktan dolayı daha çok parlıyor ve yansıyabilir arkadaşlar. Tüm ilmeklerimizi arka yüzde ters olarak ördük arkadaşlar. Şimdi önde modelimizi kuracağız. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir düz ilmeğimi düz olarak alıyorum, kenar ilmeğimi. Daha sonra arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Daha sonra geliyorum, hemen bir düz örüyorum arkadaşlar. Bir tane hemen yanındakini düz olarak ördüm. Bir tane düz ördüm. Daha sonra ipimi öne alıyorum ve 4 tane ters öreceğim arkadaşlar. 2, 3 ve 4. Tekrar bir tane daha düz örüyorum. Yani bu bir model arkadaşlar. 2, 4, 6. Yanlarda bitiş ve sonda, başlangıç ve sonda düzler var. Ortada da 4 tane ters ilmeğimiz var. Tekrar ikinci modele başlarken bakın yanındaki ikinci model olacak. İkinci modeli kurarken yine bir düz, 4 tane ters, 1, 2, 3 ve 4. 4 tane ters, bir tane tekrar düz. Bu da kenar ilmeğimiz. Bu şekilde. Şimdi arka yüzdeyim tekrar. Hemen ilk ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. Şimdi burada arka yüzde ilmeklerimizi göründüğü gibi öreceğiz arkadaşlar. Bakın burada ilk tersle başlıyorum. Tersim var. Bir ters. Bir düz, ikinci düzüm, üçüncü düzüm ve dördüncü düzüm. 4 tane düz. Tekrar bir tane tersim var. Tekrar arkadaşlar bir tane daha tersim var.
Göründüğü gibi, arkada göründüğü gibi öreceğiz. 4 tane düz öreceğiz arkadaşlar. 4 tane düzümüz var. 2, 3, 4. Bakın birinci ördüm. İkinci düzüm. Üçüncü düz. Dördüncü düz. Tekrar bir tane tersim var. Ve bir de kenar ilmeğim. Bu şekilde. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi modelimin ön yüzündeyim. Hemen kenar ilmeğimi alıyorum arkadaşlar ve modelimin 3. sırasındayım arkadaşlar. 1, 2, 3. 3. sırasındayım. Şimdi arkadaşlar yön değiştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk ilmeğimi örmeden aldım arkadaşlar. Şöyle arkadan giriyorum arkadaşlar. Bakın bir ters bir düz ilmeğim var ve şöyle arkadan giriyorum arkadaşlar. Hemen öndeki ilmeğimi sol şişime geçiriyorum ve arkadakini tekrar öne alıyorum arkadaşlar. Şimdi arkaya aldığım ilmek tersti ya. Pardon, arkadan öne aldığım ilmek tersti ya arkadaşlar. Hemen önden de arkaya aldığım ilmek düz arkadaşlar. Bunları da olduğu gibi örüyoruz arkadaşlar. Yani arkadan aldığım ilmek, öne getirdiğim ilmek ters ilmekti. Burada yine ters olarak örüyorum. Şöyle ters olarak örüyorum arkadaşlar. Tekrar öne getirdiğim ilmeğim düz ilmeğimdi. Öndekinde arkadakini de düz olarak örüyorum ve yönünü değiştirdim. İlmeğimden çıktı. Evet, yönünü değiştirdim arkadaşlar. Şimdi hemen bir ters, iki ters örüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadan almıştım. Şimdi önden alıyorum arkadaşlar. Bakın bir düz bir ters var bu sefer de. Şimdi önden alıyorum. Hemen önden giriyorum arkadaşlar. Hemen öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi öne alıyorum. Yani düz ilmeğim öne geçti. Bu düz olarak örüyorum arkadaşlar bunu düz olduğu için. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeği de arkaya aldım. Öndeki ilmeğim tersti arkadaşlar. Bunu da ters olarak örüyorum. Yani buradaki ilmekleri göründüğü gibi örüyoruz. Bu şekilde yerimiz değişti. Tekrar arkadaşlar hemen şuradaki ve şuradaki ilmeğim var arkadaşlar. Hemen bunu da arkadan giriyorum. Hemen yönünü değiştireceğim. Öndeki ilmeğimi, düz ilmeğimi arkaya aldım. Arkadaki ters ilmeğimi de öne aldım. Hemen tersimi örüyorum.
Tekrar düz örüyorum ve tekrar bir ters, iki ters, iki tersimi ördükten sonra tekrar arkadaşlar bakın bir düz bir ters var. Hemen bu öndeki düzü arkaya alacağım. Önden girdim bu sefer. Hemen öndeki düzü, arkadaki düzü öne aldım. Tersi de arkaya aldım arkadaşlar. Tekrar düzümü düz olarak örüyorum. Tersi ters olarak örüyorum arkadaşlar. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Yani şu şekli vermek için arkadaşlar. Şu ovalliği vermek için yönlerini değiştiriyoruz. Evet, arka yüzdeyiz arkadaşlar. 5. Sıradayım. Pardon, 4. sıradayım ve arka yüzdeyim. Hemen ilk ilmeğimi şöyle örmeden alıyorum. Şimdi arkadaşlar göründüğü gibi örüyoruz ilmeklerimizi arka yüzde. Bakın burada bir düz var. Düzü örüyorum. Tekrar ters var arkadaşlar. Yanındaki ters. Tersimi de ters olarak örüyorum. Tekrar düz, ikinci düz. Tekrar bir tersim var. Tekrar bir düz. Tekrar bir düz daha var burada arkadaşlar. Bakın bu da ters. Bir tersim var. Tekrar bir düz, iki düz. Yanındaki ters. Yani arka sırada tüm ilmekleri göründüğü gibi örüyoruz arkadaşlar. Düz olanları düz, ters olanları ters olarak örüyoruz. Arkada hiçbir işlemimiz yok aslında. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ön yüzdeyim ve 5. sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. Hemen burada bir tersimi örüyorum. Şöyle bir ters ördüm arkadaşlar. Tekrar bakın şuradaki düzle buradaki tersin yerini değiştireceğiz. Arkadan şöyle arkadan hemen tersi öne alıyorum arkadaşlar. Düzü de hemen arkaya alıyorum. Bakın tersi öne aldım. Ters olarak ördüm. Düzü de hemen yanındaki düzü de düz olarak örüyorum ve yönünü değiştiriyorum. Tekrar tekrar arkadaşlar şimdi önden alacağım. Hemen burada bir düzüm var. Burada da tersim var arkadaşlar. Hemen öndeki düzü alıyorum. Arkadaki düzü aldım öne. Öndeki tersi de arkaya aldım. Hemen düzü düz olarak örüyorum. Tersi de ters olarak örüyorum arkadaşlar.
Yani hem burayı daraltmış olduk arkadaşlar, hem de şu yanındaki baklava dilimi diyeyim. Baklava dilimini arttırmış olduk arkadaşlar. Yani bu tersi buraya alarak arttırmış olduk. Tekrar ikinci tersimi örüyorum ve arkadaşlar hemen şöyle üçüncü tersimi örüyorum ve arkadan alıyorum arkadaşlar. Bakın bir ters var, bir düz var. Hemen şu arkadan giriyorum. Tersi öne alacağım. Düzü de arkaya alıyorum. Hemen tersimi örüyorum arkadaşlar. Düzümü düz olarak örüyorum. Bu şekilde. Şimdi burada da önden alacağım arkadaşlar. Bakın bir ters var, bir düzüm var. Hemen şu düzümü öne alıyorum arkadaşlar. Tersi de arkaya alıyorum. Hemen düzü düz olarak örüyorum. Tersi ters olarak örüyorum. Ve bir ters daha örüyorum arkadaşlar. Bu da kenar ilmeğim. Şimdi arka sırada göründüğü gibi örüyoruz arkadaşlar. Arka sırayı şimdi göstermeyeceğim artık. Hemen öne geçelim. Şimdi arkadaşlar 7. sıramdayım. 7. sıramda göründüğü gibi ilmeklerimi öreceğim arkadaşlar. Bu sırayı göründüğü gibi öreceğim. 7. sıramdayım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Hemen ters örüyorum. Bir ters. Hemen ikinci tersim. Bir düzüm var. Bir düzüm daha var arkadaşlar. Tekrar yanındakini ters örüyorum. Yanındakini ters ördüm. İkinci tersim, üçüncü tersim ve dördüncü tersim. Ve bir düzüm var. Yanındaki de düz. Tekrar bir ters, iki ters. Bu da kenar ilmeğim. Tekrar arka sırayı tekrar arkadaşlar, yani arka sıra kaçıncı sıramız oluyor bizim? 8. sıramız oluyor. Evet, arka sıramız 8. sıramız oluyor arkadaşlar. Burası 7 idi. Arka 8. Arkayı da göründüğü gibi örüyoruz arkadaşlar. Bakın, neyse arkayı da gösterelim. Göründüğü şekilde örüyoruz. 8. sıramızı tersi ters, düzü düz örüyoruz arkadaşlar. Bakın ters, düzleri düz olarak örüyorum. 3 tane düzüm var. Yanındaki 4 düz, 4 tane düz oldu. Şimdi 2 tane tersim var. Tekrar 1, 2, 2 tane düzüm var. Bir tane kenar ilmeği. Tekrar ön sıradayım arkadaşlar. Bir sıra daha göründüğü gibi öreceğim ilmeklerimi düz olarak. Yani aynı şekilde bir sıra daha öreceğim.
Şöyle hemen ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Hemen arkadaşlar bir ters, iki ters, ikinci tersim. Yani iki sıra normal aynı şekilde örmüş oluyoruz. Yani ilmeklerimizi iki sıra göründüğü gibi arkada ve önde örmüş oluyoruz arkadaşlar. Hemen ters olarak ördüm. İkinciyi de ters olarak örüyorum. Tekrar arka yüzü de göründüğü gibi örelim arkadaşlar. Düzleri düz, tersleri ters olarak örelim ve gelelim. Evet arkadaşlar, arkayı ördüm ve öne geçtim. Şimdi arkadaşlar ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum arkadaşlar. Bir tane tersimi ördüm. Şimdi arkadaşlar hemen burada bir tersim var. Yanında düzüm var arkadaşlar. Hemen önden yer değiştirerek başlıyorum ve hemen öndeki tersi arkaya aldım. Arkadaki düzü de öne aldım ve düzümü düz olarak örüyorum. Hemen tersi de ters olarak örüyorum ve yönünü değiştirdim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar arkadan alıyorum. Hemen yanında bakın bir ters bir düz var. Arkadan tersimi alıyorum ve öndeki düzü arkaya alıyorum arkadaşlar. Hemen arkadaki tersi de öne aldım. Şimdi tersi ters olarak örüyorum. Düzü de düz olarak örüyorum arkadaşlar. Yönünü değiştiriyorum. Tekrar 1, 2, 2 ters ördüm arkadaşlar. 2 tersi ördüm ve önden bakın bir ters bir düz var yanında. Hemen önden yön değiştiriyorum arkadaşlar. Arkadaki düzü öne alıyorum. Tersi de arkaya alıyorum ve düzümü düz örüyorum. Tersi ters olarak örüyorum arkadaşlar. Tekrar yönünü değiştirdim. Tekrar arkadaşlar hemen geliyorum. Hemen şurada var ya arkadaşlar, bir düz var, bir de tersim var. Arkadan alıyorum arkadaşlar tersimi. Hemen öne getiriyorum ve yer değiştiriyorum. Hemen tersimi ters olarak örüyorum ve düz örüyorum. Tekrar burada bir tersim var ve kenar ilmeğimi örüyorum. Bakın bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Tekrar arkada yine göründüğü gibi ilmeklerimizi örüyoruz arkadaşlar. Hemen ilmeklerimizi göründüğü gibi örelim. Düzü düz olarak örüyorum. Tersi de ters olarak örüyorum. Bir düzüm daha var. İkinci düzüm. Bu ters, düz ve kenar ilmeğim. Evet. Şimdi arkadaşlar bu 12. sıramızda, 13. sıramıza geçtik arkadaşlar. 13. sıramızda arkadaşlar şöyle yapacağız. Hemen şöyle ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Hemen arkadaşlar şuradaki, bakın burada tersim var, burada düzüm var. Önden yön değiştirerek başlıyorum arkadaşlar. Hemen öndeki tersi arkaya aldım. Arkadaki düzü de öne aldım ve yönünü değiştirdim. Düzü düz örüyorum. Tersi ters olarak örüyorum. Ve şurada bir tersim var. Bir ters daha örüyorum arkadaşlar. Tekrar ikinci tersimi örüyorum. Ve bakın bir düz bir ters geldi. Hemen arkadan giriyorum arkadaşlar. Tersi hemen öne alıyorum. Buradaki düzü de arkaya alıyorum. Hemen buradaki düzü de arkaya alıyorum. Şimdi arkadaşlar tersi ters olarak örüyorum. Düzü de düz olarak ördüm arkadaşlar. Tekrar bir ters örüyorum. Hemen şimdi arkadaşlar bakın hemen arkadan giriyorum. Öndeki bakın, pardon arkadaşlar, buradan önden gireceğiz, pardon. Hemen bu şekilde şunu söküyorum. Pardon, özür diliyorum. Bir tane bakın burada yön değiştirdikten sonra tekrar bunu şu şekilde kapatmamız lazım. O yüzden önden giriyorum arkadaşlar. Önden hemen girdim. Öndeki düzümü, arkadaki düzümü öne aldım. Tersi de arkaya aldım. Düzü düz ördüm. Tersi ters ördüm arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrar bir ters örüyorum.
Bir tane daha ters örüyorum. Ve arkadaşlar arkadan bakın bir düz bir ters. Şöyle yapayım. Şimdi arkadaşlar bakın bu düz, şuradaki düz, buradaki de ters. Arkadan geliyorum. Tersi öne getireceğim arkadaşlar. Düzü de arkaya aldım. Hemen tersimi örüyorum. Ters olarak, düzü de düz olarak örüyorum ve bir ilmek daha örüyorum arkadaşlar. Ve arka yüzde yine tüm ilmeklerimizi göründüğü gibi, yani tersi ters, düzü düz olarak örelim ve gelelim arkadaşlar. Videomuz çok uzamasın çünkü arkada hiçbir işlem yok. Evet arkadaşlar, ön yüze geçtim. 15. sıramdayım. Hemen ilk ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. Tekrar iki sıra arkadaşlar, iki sıra göründüğü gibi öreceğiz. Niye? Çünkü şurada yapmıştık ya arkadaşlar. Şöyle ortasında 4 tane ters olunca arkadaşlar 2 sıra öreceğiz ve bu sefer azaltmaya gideceğiz arkadaşlar. Tüm ilmeklerimizi 2 sıra boyunca göründüğü gibi öreceğiz, yani ön kısımda. Bu şekilde artırma yapmış olacağız. Yani genişlemiş olacak. Şu kısmı gösteriyorum. Şu kısmı. Yani bu şekilde arkadaşlar. Eğer yelek, hırka, kazak, süeter gibi yapmak isterseniz arkadaşlar 6 6 arttırabilirsiniz arkadaşlar. 6 ilmekten oluşuyor. 6 6 arttırabilirsiniz. Arkadayım arkadaşlar. Arkayı zaten arkada her zaman olduğu gibi yapıyoruz arkadaşlar. Sadece ilk başlangıçta tüm ilmeklerimizi ters örüp öne geçiyoruz. Daha sonrası hep aynı göründüğü gibi düzü düz örüyoruz. Tersi ters örüyoruz arkada. Başka hiçbir işlem yok arkadaşlar. Ve ön yüze geçiyoruz. Tekrar bir sıra daha örüyoruz. Göründüğü gibi. Yani hep bu şekilde arkadaşlar. Başka hiçbir işlem yok.
Tekrar arkada da yine aynı şekilde öreceğiz ve tekrar öne geleceğiz arkadaşlar. Bu sefer öne geldiğimizde arkayı öreceğiz arkadaşlar, göründüğü gibi. Tekrar öne geleceğiz. Önde yine bu sefer tekrar en başta başladığımız gibi arkadan alarak örmeye başlayacağız arkadaşlar. Yani bir arkadan yön değiştireceğiz, bir önden yön değiştireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde modelimiz. Şöyle göstereyim. Yani şu ortadaki ilmeğim 4 ilmek, 4 tane ters olana kadar arkadaşlar öreceğiz. Yani 4 4 olana kadar böyle arttıracağız. Ondan sonra 2 sıra, yani bir önde göründüğü gibi öreceğiz. Arkaya geçeceğiz, arkaya öreceğiz. Tekrar öne geleceğiz. Tekrar göründüğü gibi öreceğiz ve tekrar arkada öreceğiz. Ve burası bu 4 tane tersin, yani 1, 2, 3, 4, 4 tane tersin olduğu yer şöyle 3 sıra olacak arkadaşlar. 3 bakalım 1, 2, 3, 4 sıra olacak arkadaşlar. Yani hem arkalı hem önlü öreceğiz. 4 sıra olacak. Ondan sonra zaten tekrar önden yön değiştirip başlayacağız arkadaşlar. Bir önden bir arkadan zaten bu şekilde alacak. Yani şöyle anlatayım. Bir sırayı kapatırken arkadaşlar, yani bir sırayı şöyle kapatırken diğer yeri bu şekilde arttırmış olacağız arkadaşlar. O da önden aldığımız için hani ters ilmeği arkaya veriyoruz ya arkadaşlar. Diğer kutucuğa verdiğimiz için burası artıyor. O yüzden bura artarken bura azalacak. Yani kapatmış olacağız. Kutu kutu olmuş olacak yani baklava dilimine de benziyor. Bence çok güzel bir model arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. İnşallah ilerleyen günlerde kendime şöyle güzel bir kazak yapmak istiyorum. Ben çok beğendim bu modeli ve bu ipi çok beğendim arkadaşlar. Güzel bir kazak yapmak istiyorum. Detaylı olarak anlatmak istiyorum arkadaşlar. İnşallah Allah'ın izniyle paylaşmış olurum birkaç güne. Hala abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ücretsizdir abonelik. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Beni desteklerseniz sevinirim. Yorumlarınızla, beğenilerinizle beni desteklemenizi rica ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup kanalımı daha fazla büyütebilirim bu sayede arkadaşlar. Tüm kişilere ulaşmış olur. Kendinize iyi bakın. Başka bir modelde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.